Merhaba arkadaşlar, ben Yiğit. Bugün sizlerle paralı Minecraft çekiyoruz. Para ödedim de para ödedim arkadaşlar. Neyse. Şaka yaptım, ben niye para ödeyeyim ya? Babaannem, şu anda ben bilgisayardan oynuyorum. Yani <laughs> bilgisayar lan bu. Bildiğim bak tipim bu. Tipim. Şimdi buna geliyor play. Play en güzel şey. Şuna basıyoruz. Arkadaşlar. Video like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Yeni kanalına da abone olmayı unutmayın. Mert'in de. Ben yeşil ışık kırmızı ışık çekeceğim bir dahaki videomuzda. Onu da izleyin, tamam la. Tamam abiler. Tamam, temizlendi. Hadi. Şu anda teyzem evindeyiz. Asabım birazcık sesleri gelebilir. Ama benim kedim var. Şuralarda tırmalıyor. Sesini duymakla da çok kusura yapmayın. Bakın burası benim evim. Güzel benim evim. Evim güzelse yorumlara abi evim güzel yaz. Size bir kalp edeyim. Kalp edeyim. Bak burada da kalpler var. Size de onlardan atayım. Güzel mi? Demirler pişmiş miydi lan? Evet, pişmiş. Lan. Lan. Oha. Çalışma masanı unuttum lan. Set yapalım ya. Yani de pantolon. İşte tam bir savaşçı oldum dostum. Ben yiyemedim. Bakalım işte tam bir savaşçı oldum.
Buna kusura bakmayın. Bu biraz kötü. Evimin dağ tepesini yaptım. Burada da benim ekinlerim. Evet, buradan ben odun kasıyorum. Bence güzel bir ağaç. Bu ağaçlar bence çok güzel. Acıkınca giriyorum şuradan koyun alıyorum. Acıkmışım ben daha yeni girdim oyuna yok. Kılavuzda uy. Hadi gelin buradan suya atlayabilir misiniz? Ölürüm lan ben. Neyse bir deneyeyim. Lan bu o yardım edeyim, o set giymiş ya. Allah. Allahu Ekber. Git. Git. Git lan. Allah. Oha. Bunu giymeliyim. Aa, bir dakika. Bunu da giyeyim. Giydik. Bakalım. Tam bir güçlü olduk lan. O saldırın. Aa, bak. Benim yaptığım köprüler. Çok bence saçma bir köprü. Zaten kemiğim var ama köpek bulamıyorum ki ya. Daha da o kadar çok güzel bir ev yaptık. Çok uğraştırdı. Iskana kadar ben bu el uğraştım. Şu anda acıkmamışım. Güzel. Ben şöyle. Tamam. Geldik. Git git git. Tamam.
Lan çıkamadı be. Çit vardı. Buraları kapatsak çok olacak ya. Ondan sonra bir şey olur falan filan. Hemen gidiyoruz. Kusura bakmayın, birazcık oyun geliyor. Tabi internet çekmiyor burada. Ama Minecraft sağ olsun internet. İnternetsiz. Ana ben çit yapacaktım ya. Neyse. Bunu bu setin kırıldığı zaman giyerim. Hiç demirim kaldı mı lan benim? Kalmamış. Onlar da bir çakmak yaptık ya. Şuradan. Ha, bana şundan gerekiyor bana. Heh, yaptık. Bugün sizlerle birlikte her şeyi iyileştireceğiz. Tamam. Bunun o zaman bir tane blok koymamız gerekiyor. Taş bloğu koyalım. Hı. Oldu. Çok güzel oldu bence. Oldu. Bence çok güzel oldu. Arkadaşlar ne diyorsunuz? Burayı kapatmamız gerekiyor. Burayı kapatalım. Ölmek istemiyorum. Ölürsem baştan başlıyorum. Heh. Artık düşmeyiz herhalde. Yok ya, düşmeyiz. Artık zamanı geldi bir ok yapmamız. Zamanı geldi.
Tamam. Tahtamız var mı lan? Ben bir balta yaparım lan. Balta. Eksik. Tamam bulurum. Bulurum hiç sıkıntı değil. Hadi ne çıkacağız? Tamam. Videoda olduğumuzu unuttum. Balta yapmamız için ne? Çubuk. Çubuk içinde tahta. Baltayla da tahta yapacağız. Biraz bakalım ya. Keşke bizim de bir elmasımız olsa ama yok. Yok. Neden? Eski haberinde videosunu izlemeyi unutmayın. Ve Taha'nın. Buraya ben yeri bırakmışım. No. Buraya düşerler şurlar Allah korusun. Burayı ben açık bırakmışım ya. Niye? Niye lan?
Buraya bir çit koyalım abi. Buradan düşebilirler. Üstüne koyalım. Artık inemezler. Oh, hayır. Oh. Nasıl çıkacağım ben şimdi buradan? Ha, koyalım şunu. Ha, şunu. Şunu şöyle yapacağız. Şurada şöyle. Oh be. Koy. Tamam, belki köy. Kalkanım yok mu abi? E o zaman niye görünmüyor? Neyse. He, ben şöyle yaptığım zaman beni koruyor. Kardeşim. Bir tanesinin orada götüne koyacağız yani. Arkadaşlar bak bir daha söylüyorum. Ben sizden 11 yaşındayım. 11. Vallahi like atmazsanız sizin kaslarınızla oluyor. Kırmızı oldu. Oy, kırmızı oldu. Oy, oy. Ana. Bakın arkadaşlar. Size çok yeni bir şey göstereyim. Bakın. Sen bunu nasıl yaptın abi diyeceksiniz. Bakın. Buradan alamadım. Bakın şimdi. Bunu buraya koyuyorsun. Tak. Üstüne bastığınız zaman böyle oluyor.
Birazcık Mevla'nın ağlama sesleri geliyor. Kusura bakmayın. Evet ki bu galiba çok kısalık bir video oldu. Ok yapalım da artık videoyu bitirelim be adamım. Vallahi da bir iyi bitirelim adamı. Saat sabah 5. Şimdi gelelim şuradan. Şimdi. O. Okumuzu da yaptık. Artık arkadaş video bitiyor. Paramız sıfır abi. Böyle bir şey olabilir mi ya? Paramız sıfır sıfır. Bakın burada benim başka param da var. Bakın. Şimdi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.